Evet sevgili 7 sınıf öğrencileri, bugünkü videomuzun konusu cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemi. İçerisinde bilinmeyen bulunan ifadelere cebirsel ifade denildiğini daha önce öğretmiştik. Şimdi bu konumuzda ise cebirsel ifadelerde benzer terim kavramını öğreneceğiz. Değişkeni yani harfi ve kuvveti aynı olan terimlere biz benzer terim adını veriyoruz. Benzer terimleri ifade ederken harfin ve kuvvetinin aynı olması gerekiyor. Yanındaki katsayıların aynı olması önemli değil. Bakın 2a'daki a ile eksi 3a'daki a harfi benzer. Eksi x karedeki x kare ile 6x karedeki x kare benzer. 7x'teki x ile x bölü 2'deki x benzer diyebiliriz. Bakın benzer olmayanlarda mesela 3x'teki x ile 4yx'teki yx benzer değil. X kare ile x küp yine benzer değil. X kare ile x yine benzer değil. Cebirsel ifadelerde toplama işlemi yaparken benzer terimler kendi arasında işaretlerine bakarak aynıysa toplanır, farklıysa çıkarılıp büyüğün işareti konulur. Sabit terimlerde aynı şekilde işaretleri aynıysa toplanır, farklıysa büyükten küçük çıkarılıp büyüğün işareti konulur. Çıkarma işlemine gelirsek ise çıkarma işlemi demek tam sayılarda olduğu gibi dönüşüm demektir. Yani toplama işlemine dönüştürmemiz gerekiyor. Bunun için de arkadaki sayı ya da ikinci sayı ifadeyi ya da ikinci ifadelerin işaretlerini değiştirerek toplamanın kuralına göre yapmamız gerekiyor. Şimdi geçelim bakın örneklerimize. Evet bakın örneklerimize 9x ile 4x bakın benzer. O zaman 9 ile 4'ün işaretleri aynı olduğu için de topluyorum. 13x. Bakın burada 2x ile x benzer. Bu ikisini topluyorum. 3x. Eksi 5 ise yanlarına aynen yazıyorum. Bakın burada 10x'ten 2x'i çıkarıyorum. 8x benzer. Bakın burada eksi 3x ile eksi 6x'in işaretleri aynı olduğu için topluyorum. Eksi 9x. Bakın burada eksi 2 ile eksi 1 benzer. Eksi 7x'e aynen yazıyorum. Eksi 2 ile eksi 1'in toplamı da eksi 3 olmuş oluyor. Bu soruda da bakın bu ikisi benzer. Eksi 6 ile artı 4'ün işaretleri farklı olduğu için büyükten küçüğü çıkarıyorum. Büyüğün işaretini koyuyorum ve 8x'i de yanına ilave ediyoruz.
Bakın burada da yine aynı şekilde eksi 5x ile eksi 7x'in işaretleri aynı. Topluyorum. Eksi 12x. Eksi 3x ile artı x'in işaretleri farklı. Çıkarıp büyüğün işaretini koyuyorum. Eksi 2x. Bakın burada eksi 9x ile artı 6x'in işaretleri farklı. Çıkarıyorum. Eksi 3x. Eksi 1'i de yanlarına yazıyorum. Burada hepsi benzer. Önce eksi 3x ile eksi 4x'i topluyorum. Eksi 7x. Eksi 7x'ten artı 5x'i çıkarıp büyük olanın işaretini koyduğumda eksi 2x olmuş oluyor. Sevgili öğrenciler, bakın burada bu ikisi benzer. Eksi 6x'ten artı 1x'i çıkarıyorum. Büyük olanın işaretini koyuyorum. Eksi 7'den de artı 3'ü çıkarıyorum. Büyük olanın işaretini koyuyorum. Burada da 3x kare ile 6x kare benzer. 9x kare. Eksi x'in benzeri olmadığı için de aynen yanına yazıyoruz. Bakın bu alıştırmalarda da sevgili öğrenciler parantezli, parantezli olması hiç önemli değil. 2x ile 5x'i toplayacağım. İşaretleri aynı. 7x artı 5'ten de eksi 1'i çıkaracağım. Artı 4. 7x'ten eksi 5x'i çıkaracağım. 2x. Eksi 3 ile de artı 8'i çıkarıp büyük olanın işaretini koyacağım. Artı 5. Eksi 4x ile eksi 3x'in işaretleri aynı. Toplayacağım. Eksi 7x. Eksi 6 ile eksi 2'yi toplayacağım. Eksi 8. 6x'ten eksi 9x'i çıkaracağım. Eksi 3x. Eksi 5 ile artı 8'i çıkarıp büyüğün işaretini koyacağım. Artı 3. Eksi x ile eksi 5x'i toplayacağım. Eksi 6x. Eksi 3 ile artı 9'u çıkarıp büyüğün işaretini koyacağım. Artı 6. 2x ile eksi x'i çıkaracağım. X. Eksi 1 ile artı 3'ü de çıkarıp büyüğün işaretini koyuyorum. Artı 2. 8x'ten eksi 10x'i çıkarıyorum. Eksi 2x. Eksi 7 ile artı 11'i de çıkarıp büyüğün işaretini koyuyorum. Artı 4. 5x kareden eksi 2x kareyi çıkarıyorum. 3x kare. Artı 6x ile artı 7x'i topluyorum. İşaretleri aynı. Artı 13x. 4x'ten eksi 10x'i çıkarıyorum. Eksi 6x. Eksi 3y'den artı 2y'yi çıkarıyorum. Eksi y.
Eksi 2x ile eksi 5x'i işaretleri aynı topluyorum. Eksi 7x. Eksi 6 ile eksi 8'in toplamı da eksi 14 olmuş oluyor. Bakın toplama yaparken işaretler bizim için çok önemli. Evet, geldik şimdi çıkarma işlemine. Sevgili öğrenciler, çıkarma işlemini yaparken mutlaka ikinci sayının işaretini değiştireceğiz. Bakın bunu 3x artı 4 olarak yazıyoruz. Bu artı 2x'i buraya eksi 2x olarak yazıyoruz. O zaman bu sorunun cevabı 3x'ten 2x'i çıkarıyorum. X artı 4'ü de yanına yazmış oluyoruz. B şıkkında bakın 9x'e aynen yazıyorum. Artı 3x buraya eksi 3x, eksi 4 de buraya artı 4 diye yazılıyor. 9x'ten 3x'i çıkarıyorum. 6x artı 4'ü de yanına yazmış oluyoruz. Bakın 4x eksi 1'i aynen yazıyoruz. Eksi x dışarıya artı x diye çıkıyor. Eksi 7 de artı 7 olarak çıkıyor. 4x ile x'i topluyorum. 5x. Eksi 1 ile artı 7'yi çıkarıyorum ve büyüğün işaretini koyuyorum. Artı 6. 9x eksi 2'yi aynen yazıyorum. 5x'i eksi 5x olarak yazıyorum. Eksi 8'i de artı 8 olarak yazıyorum. Bakın 9x'ten 5x'i çıkarıyorum. 4x. Eksi 2 ile artı 8'in toplamı ise artı 6 olmuş oluyor. Eksi 10x de aynen yazıyorum bakın. Eksi 10x artı 3'ü aynen yazıyorum. 7x'i eksi 7x olarak artı 3'ü de eksi 3 olarak yazıyorum. Eksi 10x eksi 7x daha eksi 17x artı 3 ile eksi 3 birbirini nötrlediği için bu sorunun cevabı eksi 17x oluyor. 3x eksi 2'yi aynen yazıyorum. 9x'i eksi 9x artı 6'yı eksi 6 olarak yazıyorum. 3x'ten 9x'i çıkarıyorum. Eksi 6x. Eksi 2 ile eksi 6'yı topluyorum. Eksi 8 olarak yazıyorum. 5x eksi 8'i aynen yazıyorum. 4x'i eksi 4x. Eksi 3'ü de artı 3 olarak yazıyorum. 5x'ten 4x'i çıkarıyorum. 1x kalıyor. Eksi 8'den artı 3'ü çıkarıyorum. Eksi 5 olarak yazıyorum. 4x kare artı 5x'i aynen yazıyorum. X kareyi eksi x kare olarak yazıyorum. Artı 7x'i de eksi 7x olarak yazıyorum. Şimdi 4x kareden 1x kareyi çıkarıyorum. 3x kare. Artı 5x'ten eksi 7x'i çıkarıyorum. Eksi 2x olarak buluyorum.
11x eksi 4'ü aynen yazıyorum. Artı 6'yı eksi 6 diye, eksi 9x'i artı 9x diye yazıyorum. 11x ile 9x'i topluyorum. 20x. Eksi 4 ile eksi 6'yı topluyorum. Eksi 10 buluyorum. Son sorumuz 6x eksi 4y'yi aynen yazıyorum. 2y'yi eksi 2y, eksi 7x'i artı 7x olarak yazıyorum. 6x ile 7x'i topluyorum. 13x, eksi 4y ile eksi 2y'yi topluyorum. Eksi 6y olarak yazmış oluyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bir de bu toplama çıkarma işleminin modellemesi var. Modellemede biz 4 tane cebir karosu kullanıyoruz. Bakın mavi olanlar pozitif cebir karoları, kırmızı olanlar ise negatif cebir karoları. Dikdörtgen olanlar alanı x ya da eksi x, küçük karelerin ise artı 1 ile eksi 1. Bunları yaparken adet olarak sayıyorsunuz. Mesela kırmızı dikdörtgenden 1, 2, 3, 4, 5 tane var. O zaman ben bunu eksi 5x, mavi küçük karelerden de 3 tane var. Artı 3 diye yazabiliyorum şu cebir karosunu. Artı burada bakın 3 tane mavi var. 3x diye yazıyorum. 3 tane kırmızı küçük kareyi ise eksi 3 olarak yazabiliyorum. Bakın bunun sonucunu da sorarsa eksi 5x'ten artı 3x'i çıkarıyorum. Eksi 2x artı 3 ile eksi 3'ün toplamı da 0 olduğu için bu cebir karosunun modellemesinin cevabı eksi 2x çıkmış oluyor. B şıkkında da bakın 2 tane dikdörtgen var, eksi 2x. 3 tane kare var, artı 3. Bakın burada bir tane negatif dikdörtgen var. 3 tane de negatif kare var. O zaman bu sorumuzun cevabı da eksi 2x eksi 1x daha eksi 3x artı 3 ile eksi 3'ün toplamı 0 olduğu için buranın cevabı da eksi 3x çıkacak. Gelelim çevre uzunluğunu bulmaya. Sevgili öğrenciler, biz geometrik şekillerin çevresini bulurken dört kenarını normalde toplarız. Ama dikdörtgenlerde önce uzun kenarla kısa kenarı toplayıp sonra da 2 ile çarpmamız gerekiyor. Bakın 2x ile x'i topluyorum. 3x artı 1 ile eksi 2'yi büyükten küçüğü çıkar, büyüğün işaretini alıyorum. Eksi 1. Bunu da çarpmayı kullanarak bakın dağıtıyoruz. O zaman cevabımız 6x eksi 2 olmuş oluyor.
Bakın yine aynı şekilde dikdörtgen. 4x ile 3x'i şöyle de yapabiliriz. Bakın buraya 4x artı 3, buraya da 3x eksi 5 diye yazabilirsiniz. Tüm x'leri kendi arasında toplayabilirsiniz. Bakın 4x, 4x daha 8, 3 daha 11, 3x daha 14x. Sayılara geliyorum. 3 ile 3'ün toplamı 6. Eksi 5 ile eksi 5'in toplamı eksi 10. 6'dan 10 çıkarsa bunun cevabı da 4x eksi 4 olmuş olacak. Bakın üçgen. Bunların hepsini toplamamız gerekiyor. Çevre eşittir diyelim. 3x, 1x de burada 4x, 2x de burada 6x diyorum. Artı 5, eksi 6 çıkarırsam eksi 1, eksi 1 de burada bu sorunun cevabı 6x eksi 2 olmuş oluyor. Bakın yukarıda birer kenara çakışık olan iki karesel bölgenin çevresini soruyor. Bura 3x eksi 2 ise burada 3x eksi 2, burada 3x eksi 2, şurası x artı 1, burası x artı 1, burası x artı 1, şurası ise bu ikisini çıkarmamız lazım. Bakın 3x eksi 2'den bunu çıkarırken bunun işaretlerini değiştirmemiz gerekiyor. O zaman buranın cevabı 2x, bakın bundan bu çıkınca eksi 2 ile eksi 1'in toplamı da eksi 3. Şimdi bütün x'leri kendi arasında topluyorum. 3x, 6x, 9x, 10x, 11x, 12x, 2x de burada 14x. Sayıları topluyorum. Eksi 2, eksi 4, eksi 6, 1 çıkarıyorum. Eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 3 de burada eksi 6. Bu sorunun cevabı 14x eksi 6 olmuş oluyor. Evet sevgili öğrenciler, bakın bunlarla ilgili problem şeklinde de sorularla karşılaşabilirsiniz. Burada diyor ki bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının iki katından 5 santimetre uzundur. Mesela kısa kenarına x diyelim. O zaman uzun kenar 2 katından 5 fazla olduğuna göre 2x artı 5 olur. Bu dikdörtgenin çevre uzunluğunu soruyor. O zaman 2 çarpı diyorum. Bu ikisini bakın topluyorum. 2x ile x'in toplamı 3x artı 5. Şimdi dağıtarak çarptığımız zaman bu sorunun cevabı 6x artı 10 olarak bulunmuş oluyor. Üçüncü soru. Bakın Ali'nin 10x eksi 8 tane bilyesi, Hamza'nın 7x eksi 6 tane bilyesi vardır. Buna göre Ali'nin bilyesi Hamza'nın bilyesinden kaç fazladır diyor. Yani çıkarma işlemi yapmamız gerektiğini bakın bize söylemiş oluyor. Çıkarma işleminde birinci parantez aynen yazılıyordu.
İkinci parantezin ise işaretini değiştireceğim. Bakın bu eksi 7x oluyor. Bu da artı 6 oluyor. 10x'ten 7x'i çıkarıyorum. 3x, eksi 8'den de artı 6'yı çıkarıyorum. Büyüğün işaretini koyuyorum. Cevabımız 3x eksi 2 olmuş oluyor. Dördüncü soru, Hakan pazartesi günü 3 eksi 5x tane, salı günü 9x eksi 2 tane, çarşamba günü eksi 3x artı 4 tane soru çözmüştür. 3 günde çözdüğü soru sayısının eşitini cebirsel ifade olarak bulun diyor. Yani bunların hepsini yan yana toplamamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, yazıyorum hepsini. Eksi 3x artı 4. Bakın şimdi benzer olanlar eksi 5x benzer, artı 9x benzer, eksi 3x benzer. Şurası artı 4x yapıyor. Artı 4x'ten 3x'i çıkarınca x kalıyor. Sayılara bakıyorum. 3'ten 2'yi çıkarıyorum 1. 1 ile de 4'ü topladığımızda bu sorunun cevabı x artı 5 olmuş oluyor. Geldik videomuzun son sorusuna. Fatma cebindeki 12x eksi 10 lira parasının birinci gün 7 eksi 4x'ini, ikinci gün 6x eksi 3 lirasını harcıyor. Kaç lirası kalmıştır diye soruyor. Önce harcananları bakın bir bulalım. Bunları çıkarıyorum. Büyüğün işaretini koyuyorum 2x. 7'den de 3'ü çıkarıyorum. Artı 4. Şimdi de 12x eksi 10'dan bunu çıkarmamız gerekiyor. O zaman bunların işaretini bakın değiştirerek yazıyorum. Dönüşüme tabi tutuyorum. 12x'ten 2x çıkarsa 10x, eksi 10 ile eksi 4'ün toplamı da eksi 14 olmuş oluyor.